Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Mount and Blade Native senaryosunun ee, üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Girişi biraz saçma yapmış olabilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve en son ne yapmıştık arkadaşlar? En son Jake e, ne bu Halbek Kalesi'ni aldık arkadaşlar. Ondan sonra Lo Mar Mardin diye bir adam almıştık bu şuradaki şehirlerden birinden. Onu derebeyimiz yaptık arkadaşlar. Ondan sonra en son birden böyle bu kadar çabuk otuz dört kişiyi nasıl topladığına şaşırdık. Ve bölümü bitirmiştik arkadaşlar. Kısaca bölümümüz böyle oldu. Savaş stratejilerini falan konuştuk. Önce Nordları bitireceğiz. İşte bunları toplayıp bunlara gireceğiz. Buradan toplayıp bunlara gireceğiz falan. Bir şeyler yapacağız. İnşallah. Sonra neyse yani konumuz o şu an. Evet arkadaşlar, şimdi adamlarımızı en son dinlendiriyorduk. Yani yaralı olanların iyileşmesini bekliyorduk. Şuradan yaralı olanların iyileşmesi için arkadaşlar burada biraz daha bekleyelim biz. Şöyle bir beş gün kadar daha. O sırada bu arkadaşı da izleyebiliriz. Kerkitan'ın şey Svade Krallığı'ndan esir alınmış. Kerkitan yani yenildi ama kaçmayı başardı. Ana. Köylere yağma atmayacağım arkadaşlar. Özellikle bu Nordların köylerine. Ya arkadaşlar ben yağma atmayı seven biri değilim ama çok zorda kalırsam falan belki hani. Bu arada bu şeye ne oluyor bilgisayara? Ve Lord nereye gitti? Bu bayağı bildiğin ortalıkta devreye geziyor ya. Aa, Borça. Bekle. Şehirden ayrıl. Şu Borça'ya konuş. Ee, ek, ekipmanına, ekipmanına başlatma şimdi. Yeteneklerine göster bana. Güç diyor, zeka diyor. Sana biraz çeviklik verelim. Sen fırlatma, germe, kalkan ustası. Sen var ya talimci, talim ol. Ya da dur sen liderlik olsun sende biraz. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar artık adamlarımın hani seviye almasını beklemek için, yani üzerimde de yani benim yanımdayken de iyileşebilirler. Bundan dolayı arkadaşlar kaleden bütün askerleri alacağım. Biraz bütün askerleri olmasa bile yani büyük bir kısmını alacağım arkadaşlar. Özellikle seviye atlamamış olanları. Tekrar koyacağım, merak etmeyin şimdi. Şuradan kaleyi bir boşaltalım. Seviye atlamamış olanları ve atlı askerleri koyacağım. Ama bende kalacak. Şimdi bu. Bu adam hala rütbe atlayabilir. Bunlar atlayabilir. Bu adam şövalye. Yaya, muhafız, atlısı. Bunlara mesela ben çavuş yapacağım. Muhafız diyor. Bunu ver. Çavuş diyor. Bunları da ver. Şövalye bunlar kalsın. Tamam. Şu an için otuz kişi burada yeterli olacaktır, olacaktır arkadaşlar. beş yüz kişi diyor lan. Oha!
Kaçak olur da bu kadar mı olur lan? Oğlum. Sen var ya sakın. Oho bak adam bile kaçtı. Ben olsam ben de kaçarım yani. Baksana beş yüz kişi diyor lan. Kolay mı öyle? Yalnız arkadaşlar ben hemen şuradan zıplaya zıplaya alacağım arkadaşlar askerleri. Çünkü e, şehrimin tehlikede olduğunu biliyorum. Belki arada işte çapulcularla falan keserekten hani para kasmak açısından. Ve askerlerimizi de terfi ettirmek açısından. Bende bir çiftçi varmış, onu geç. Abi burada niye bu kadar şey var ya? Çapulcu nedir, ne diyorlar artık bunlar. Gel ya ben seninle kapışacağım. Teslim ol ya da öl. Hücum! Bir dakika. Şövalyeler abi. Yok, süvarilermiş. Beni izleyin siz. Ve tabii ki ben şeyleri piyadeden yaptığım için dış, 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 dış. Abi şuna bak ya, bir çapulcuyu bile öldüremiyorum ya. Yani öldüremiyorum derken ya, şeyden dolayı. Okum o kadar kötü ya. Kendime var ya yeni item dizmek zorundayım ben artık. Of. Allah. Şunu da öldür abi. Şunu da kes. Vur abi şunun da ağzına. Şunun da vur. Bunun da vuralım. Vur abi şunun da ağzına. Şunu, şuna da vur. Vur şuna bir tane. Vur şuna. Şu taşlayan şerefsizi de vur. Şu da taşlıyor. Bak bak bak, palay aldı geliyor şerefsiz. Bunlar var ya bu şeydeki pezemekler gibiler ha. Hani bu isyan, isyancılar da o ama böyle şey, isyancı diyorum ya. Bu savaş oyunlarından artık ağzım alışmış. Diş. Ensesini kökünden vurdum. Onu da vurdum ama ölmedi. Öldü mü? Ölmedi. Bir daha vuralım, öldü. Çok güzel. Şimdi aşağı doğru kaçan bir tane çapulcu vardı. Onu çıplak bir şeydi. Oha. Diş. Diş. Seni öldüremedim. Seni öldüreceğim o zaman. Ama yaptığınız ayıp, o kadar hedeflemiştim. Sesim soluğum falan kesildiydi yani. Oo. <laughs> Hepsini benzetmişiz bir güzel. Bu güzel. Bu güzel. Şimdi ondan sonra gidelim. Bir de şunları keselim.
Oo çok güzel, çok güzel. Gelin ya, böyle kalabalık gelin ki hem benim grubum kasılsın. Yalnız arkadaşlar burada iki grup birden olduğu için ben burada iki bin dinar basacağım, haberiniz olsun. Yani arkadaşlar emin olun var ya, şu an yani sadece savaş odaklı oynamak istiyorum ama bu ekonomi falan bana izin vermiyor. Yani mesela gideceğim bir derebeyi falan yapacağım. Mesela bu derebeylerin herhalde maaşları vardır yani. Büyük ihtimalle. Gerçi ben şeyden fethettiğim kalelerden hani vergi almaya başlayacağım. Zaten bu ülkem biraz büyüsün. Zaten bu bin dinar basma, iki bin dinar basma olaylarını da bırakacağım ama ülkemin büyümesi, artık ekonominin mesela şöyle haftalık bir beş bin dinar falan alabilir hale gelmesi lazım önce. Ya bunlar olmadan olmaz. Bu arada var ya, video çekiyor mu çekmiyor mu hiçbir şeyden haberim yok ha yani. Ya arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var. Böyle şey yapamıyorsunuz. Bu ne diyorlar ona? Oyunu aşağıya alamıyorsunuz. Aşağı aldığınız anda kesin ya oyun çöküyor. Tamam mı? Yanıt vermeyi durdurdu diyor. Seni ben vuracağım lan. Enseleyeceğim seni. <laughs> Bizim kimyacı öyle diyor. Enselerim seni. Seni enselerim. Sana konuşma yetkisi vermiyorum. Seni enselerim. Ya sen ne konuşuyorsun hala ya? Enselerim seni. kırk dakikada arkada bekler enseleriz. Ya tamam ben yapınca pek komik olmuyor da. Ya farkındayım hani. Bayağı iğrenç yaptım. Hatta adamdan şu an büyük ihtimalle tiksindiniz yani. Ama yapacak bir şey yok yani. Adam çok komik çünkü ya. Enselerim seni. <laughs> Ay ay. Bu arada var ya, ben bir şeyi hep unutuyorum ya. Hiç terk etmemiş olmayı dileyeceksiniz. Adi pislikler sizi. Sen adi bir pisliksin dostum. Bunu demeyi hiç sevmem mesela. Dostum. Ya git sen benim nereden dostum oluyorsun? Allah Allah. Bizde dostluk o kadar kolay bir şey değil ki. Yani herkes arkadaşın olabilir ama herkes dostun olamaz. Dost dediğin yani hani arkadaşlığın bir kademe üstü diye bir şey değildir yani. Dost dediğin kardeşten bile öte bir şeydir ya. Yani ben bu, böyle bir hani böyle birileriyle tanışma şeysine, şerefine, yani şu ka-, ben kaç yaşındayım? on altı yaşındayım mesela. on altı yıldır ilk, hani ilk defa demeyeyim, iki defa. Ben iki defa böyle bir şerefe erişebildim. Benim şurada dünya ahiret dediğim iki tane dostum var. Aramızda iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Bunlar ayrı bir şey ama bunların yanında yani iyi gününün olması, kötü gününün olması, bu adamların sana karşı hiçbir şey yapmadığı anlam, hani ana bunlar var ya usuldan geliyorlar ha.
Kesin var ya kaleyi kuşatmaya geldi abi. Gelmemiş kaleyi kuşatmaya. Şşt. Kaç abi. Sen bak var ya şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak sen de bunu bu adamı pusuya düşüreceğiz şimdi. Köylüler bizim tarafımıza savaşa girdi diyor. Kazısan iyi olur dostum. Adamım. Adamım da değil. Seni adi pislik. Gizlice konu krallar ve derebeyni. Felsefem basittir. Kurt olmak koyun olmaktan iyidir. Konuşmak atıştığınızı duydum. Ömrü uzun olsun. Allah belasını vermesin ya. Aralarında en uyuz olanla denk geldik. İyi mi? Ee, Rema... Ya abi teslim ol ya da öyle Allah belanı vermesin senin ya. Geber Allah cezanı vermesin senin ya. Bak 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 şimdi adamların geçmesini nasıl önleyeceğim bak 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 bak. Baba. <laughs> Hem bizim adamlar yavaş girecekler hani mızrakları falan varsa diye. Oo bu seferki kılıcım iyiymiş yani baltam daha doğrusu. Anam araya aldılar beni. Araya aldılar beni. Şerefsizler arkalı önlü vuruyorlar ya. Hiç utanmak da yok ha. Sen kimsin abi? Sen kimsin sen kimsin? Anam. Lan abi git. Git lan başımdan. Oğlum gelin lan. Yiyorsa tek gelin lan. Ağzınıza vururum hepinizin ha. Arkalı önlü gelmesini biliyorsunuz eşek herifler. Ah. Allah. Allah. Anam öldüm yola. Öldüm la. Daha ordunun yeri yanısı yeri geldi daha. Ya abi siz ne için varsınız ya? Düşmana hücum et tabii canım. Ya moral kaybettiler bir de. Allah belasını vermesin böyle işin ya. Yürü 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 yürü. Piyadeler beni izle abi. Ekleyin. Yok öyle önden kaptırıp gitmek. Süvariler beni izle. Okçular beni izle. Herkes beni izlesin. Şimdi piyadeler hücum abi. Süvariler hücum. Okçular hücum. Evet benim atlı ok, atçılığım atımı da atın üstünde nasıl oynadığımı da gördünüz zaten. Anca ok. Yani at üstünde en iyi kullandığım şey bu. Ok. Fena kullanırım oku. Hadi lan indir şu kalkanı. Hadi adamlarıma yardım etmek istiyorum ben orada. Seni adi ana. Ha çiftçiymiş lan o ölenler. Bak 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 bak. Gene borça öldü. Abi siz savaşmayı bilmez misiniz ya? Lütfen ama. Olmaz ki böyle.
üç beş tane adam var, ağzınıza vurdu orada. Talimli diyor lan, talimli talimli. İkinci seviye. Yok yani hani. Onun bir altı acemi oluyor zaten hani köylü bildiğin. Ya illa ben mi katılacağım arkadaş savaşa? Ben siz bir şey yapamayacak mısınız siz ya? Ah. Nasıl bir ordusunuz siz ya? Allah Allah. Bu ne acemilik? Allah Allah, ben sizi derebeyim yapacağım diyorum. Adamların yaptıkları şeylere bak ya. Ya illa hepiniz altmış dört seviye mi yapmam lazım benim? Artık kesirimsin. Adi pislik. Gelirsen ya para verirlerse satarım tabii. Derebeyi satılıktır. Alacak olan. <laughs> Ne anca böyle denir bunlara. Ama var ya ben birazcık süvari kasmam lazım yalnız. Ben bir, biraz yani şöyle en azından bir altı yedi tane daha süvarim olması lazım. Ciddi ciddi. Bu arada şu Burlin köyünden gönüllü toplamayalım da. Hani. Baksana abi adamlar var ya kaleleri güçlendirmeye başlamışlar. Oha. Yalnız var ya bunlar hepsi birden üstüme yürüyecekler gibi geliyor ha. Neyse. Neyse bakalım ya şu kalenin oraya gelelim biz. Aa bir dakika, grup de deme envanterde yemek kalmamış. Uz-, Uzal köyü diyor. Şimdi abi şuradan Suno şehrine bir gidelim biz. Oo kervan. Bayılırım kervanlara. Bu şerefsizliği ben yapmasam onlar da yapacak yani şimdi. Bu da bir gerçek. Yok ben öyle bir şey yapmayacağım şimdi. Benim yapacağım şey, senden bir şey istiyorum. Buradan geçiş ücretlidir. Oo kırk üç bin dinar diyor. Anlaştık, parayı öde. Şimdi abi e, şehir meydanına git. Locaya gidelim. Hemen paramızın daimiliği açısından. Lan loca başkanı ile hemen görüşeyim ben bir. Evet tabii ki. Şu merdivenden zaten bir kere atlıyla çıkabilsem dişimi kırmam ama yani böyle hayretler için hani şok geçireceğim yani. Selamünaleyküm. Çok güzel beyim, güzel. Dokumacı ve boyacı diyor. Hayır. Allah Allah, dokumacı ve boyacı eksik. Ana. Hayır. Toprak almak istiyorum. Demir diyor. yüz elli. Yağhane. Abi bu ne biçim, ne kadar şey bir yer burası lan. Of yanlış şey tıkladım. Değirmen fırın dedik. kırk sekiz diyor. İşletme tabakhane hayvan postu yüz elli dokuz. Ay. Hepsi bu kadar. Şehirde işletme diyor. Şarap.
Abi bu ne ya, ben burada falan almam arkadaş, bu ne? Oğlum her şeyi zarar diyorsun. Oha artık yani. Üh. Hiç almayayım daha iyi. Şuraya gel. Şehir meydanı. Şurada adam var mı ya? Göremedim onu. Yokmuş. Sen nesin? Sen zırhçısın anladığım kadarıyla. Ya hadi çıkıver Allah'ım ya. Aa. Uğraştıracak illa ya. Acı çekeyim istiyor ya. Üf be, atın üstüne ne atlamışım ama be. Burada, burada da loca başkanına benzer bir şey yok. Orada var. Çıkamıyorum tabii ki ben. O hızlanca o yapılırdı zaten. Sen nesin? Sen kale muhafızısın. Sen lonca başkanısın. Tamam, işletme amaçlı. Bırak. iki yüz dört ya. Ha bana böylelerle gelin ya. Oh beş yüz kırk yedi, tamam bunu alıyorum. İşletme amaçlı. Ama yaptığın ayıp. Tamam artık beş yüz dinar ve kaleden gelen de gelirler de dahil. İşte bin dinar kadar e, daimi gelirimiz var artık. Şuraya gidelim. Şehir meydanı diyelim. Artık hepsinden de şöyle bu şeyde Svadya'daki özellikle bütün şehirlerden işletmelerimizi halledelim. Ondan sonra zaten arkadaşlar şey yapmayacağım. Ya benim planım bütün şehirlerde alabilmek. Bütün şehirlerde alırsam ne olur? Bir ülkeyle savaşa girdiğim zaman mesela adamlar eğer Voyage dedik üç beş yüz üç, o da iyi. Ayrıl. Ayrıl. Evet arkadaşlar şu an aslında yirmi bin. Ya oğlum bu bu kadar karlıysa o zaman ben bu Nordların kervanlarını falan yollarını keser dururum. Yani. Mantıklı aslında. Dirimin, Dimir şu şehre gidelim bir de. Evet. Evet. Şimdi şu ya vallahi ya ben bu kervanların yolunu keser dururum o zaman yani. Acayip karlı bir iş yani sonuçta. kırk üç bin ne demek ya? Normal mod yani modlu oynadığın zaman bu kadar vermiyor. dört yüz dinar vereyim geçişime izin ver diyor. Nerede o? Burada değil. Şurada da değil. Aha burada. Bak hele. Bak hele bak bak bana bir bak hele.
Sen ne kadar? Oo, beş yüz otuz bir. O da güzel. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Şu an e, iki bin dinar kadar filan paramız e, daimi oldu. Şimdi izninizle ben bir de şu, ya şu paranın hepsini bitirmeyeceğim ya ben. Şu an ne kadar paramız kalmış? on yedi bin dinar paramız kalmış. Yeter. Bu para biraz kalsın da askerlerimize seviye falan verebilelim yani. Grup diyelim bu arada. Ben bir şey yapmak istiyorum. Svadya'dan yeni ordular toparlamak istiyorum. Ve artık yani hani şey böyle seri bir şey basımına başlayacağım artık. Ne diyorlar ona? Süvari basımına başlayacağım arkadaşlar. Özellikle şöyle bir otuz tane falan alıp bunları öz, tamamen süvari yapacağım ki meydan savaşlarında kaybediyoruz arkadaşlar. Oo, oo. iki bin dört yüz nedir? Abi onu nasıl, ne tür bir bug ya? Ne tür bir saçmalık o? iki bin dört yüz nedir ya? Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, sözümü hala unutmadım yani. Gerçi zaten daha bu bölüm söz verdim ama sözümü hala unutmadım. Yani para, yani nakit para gelişi iki bin dinarın üstüne ama beş bin dinarın üstüne çıksın. Artık bu şeylerden, savaşlardan, meydan savaşlarından para almayı keseceğim. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Yani bu sadece hani benim ayakta kalmamı kolaylaştırması için sadece. Sen kaç kişisin ya? kırk dört kişisin, geç. Uğraşamayacağım vallahi sizin gibi çapulcularla. Yeter mi bu kadar? Kaç tane acemi almışız? Svadyalı acemi yeter ya bu kadar. Çok da abartmaya gerek yok yani. Zaten yakında ikinci bir sefere daha çıkarız. Yani şu adamları da koyayım artık. Bölümü bitirelim arkadaşlar ya. Yalı çavuş diyor. Keskin nişancı. Şövalye hala bende kalıyor. Atlı, savaşçı kadın. Beygir şövalyesi, piyadesi, arbaletçisi, gözlüsü, rolu. Tamam. Bu sayede şeyimize on kişi daha katmış olduk. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin gidişatını belirlemek istiyorsanız eğer yorum yazmayı ve videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.